Gurbet seni benden aldı, dileklerim dünde kaldı. Ey olmaz yaramda azdı, bir Fatiha oku bari. Bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Bir Fatiha oku bari, bayramdan bayrama, bayramdan bayrama.
Ağzına sağlık ablam. Ağzına, nefesine, yüreğine sağlık.
Çok güzel.
Evet.
Harikasın. Biraz Bediye ablamızı dinlendirelim.
Ay biz dinlenelim, çok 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 güzel geldi ya.
Ben yemek yapmaya geçeyim isterseniz. Ha?
Çok güzeldi yani.
Çok güzeldi.
Herkes şey böyle yani eminim ya izleyicilerimiz daha önce tabii ki yani bir sürü sanatçı konuk ediyoruz ama alkışlarla söylemek çok güzel bir duygu olsa gerek değil mi?
Allah razı olsun.
Ne kadar güzel bir şey ya.
Sağ ol.
Allah
Allah hiç eksik etmesin.
Elhamdülillah.
sesinize sağlık versin inşallah.
Elhamdülillah.
Hiç eksik
İnşallah.
Rabbime
etmesin inşallah.
O zaman
şükürler olsun.
Bediye ablamızı biraz dinlendirelim. Diğer konuğumuzu alalım.
Yemeği yapmaya gelelim.
Alalım konuğumuzu, ondan sonra hep birlikte yemeğe gidelim.
sonra hep beraber bir şarkı dinleyelim, sonra yemeğe geçelim.
Öyle mi yapalım? Tamam oldu.
Çünkü
Öyle yapalım.
Tamam.
vaktimiz var. Acele
Şimdi
Tamam.
etmeye gerek yok. Yine çok güzel bir
Tamam.
benim çok sevdiğim, bize her geldiğinde o da çok güzel enerji veriyor hem bizlere hem sizlere.
ses. Enerjisi çok güzel, çok güzel bağlama çalıyor.
Bir de
Ben hiç anlamam yani o çalgı işlerinden ama yani onu dinlediğim zaman ne kadar etkilendiğimi hatırlıyorum. İnşallah bugün bizi kırmayacak ve yine konuşturacak.
bağlama Türkiye'nin en iyilerinden biri. Sesi çok güzel. Aynı zamanda şu anda besteler yapıyor ve ben onun Esmesin Ayrılık var ya, okumuştu. Onu aldım, yeni albümümde okuyorum Esmesin Ayrılık tabii.
Hı? Aa! Aferin, sen de akıllı çocuksun vallahi.
Çok teşekkür ederim.
Yumurta gibisin maşallah.
Yes.
Hah, ne oldu ya?
Akıllı çocuksun, yumurta gibisin.
Evet yani güzel, parlak işte şey, yuvarlak.
Sen de yumurta, deve kuşu yumurtası gibisin sen de maşallah.
Ay çok fena. Aramızda çirkinleşmeyelim, konu uçar.
Çağıralım.
Hayret bir şey.
Efendim, yepyeni bir türküyle <laughs> gelecek.
Deve kuşu yumurtası.
Çık şuradan deve kuşu. Yepyeni bir türküyle gelecek. Kocaman alkışlar. Yudum geliyor.
Bal getir, bana kaz getir, bana kar getir.
Kars Ardahan Iğdır'a, selam Serhat boyuna. Kars Ardahan Iğdır'a, selam Serhat boyuna. Gel aşıklar yatağına, arpa çaya çıldıra. Kars Kalesi Kazman'a, selam Sarıkamış'a. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Selim'e, e bulamazsan Susuz'a. Arpaçay'a, Digor'a, uğra da bir selam getir. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Kağızman, e bulamazsan Akyaka, e Sarıkamış merkeze uğra da bir selam getir. Ardahan Kalesi'ne, uğra Çıldır Gölü'ne. Ardahan Kalesi'ne, uğra Çıldır Gölü'ne. Atamızın resmi çıkar Karadağ tepesine. Atamızın resmi çıkar Karadağ tepesine. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Posofa, e bulamazsan Hanada, e bulamazsan Damana, uğra da bir selam getir. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Göleye, e bulamazsan Çıldıra, e bulamazsan merkeze, uğra da bir selam getir. Gidersen Iğdır'a, tırman Ağrı Dağı'na. Gidersen Iğdır'a, çık Korhan Yaylası'na. İstersen Şeyh Şamil oyna, toyunda torpağında. Al elmayı götür narı bağında bahçesinde. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Tuzluca, e bulamazsan Aralık, Merkez Kara Koyunlu'ya uğra da selam getir. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. Bulamazsan Tuzluca, bulamazsan Aralık. Merkez Kara Koyunlu'ya uğra da selam getir. Kars Ardahan Iğdır'a uğra da bir selam getir. Kars Ardahan Iğdır'a uğra da bir selam getir.
Oh!
Teşekkür ederim. Canımsınız.
Hoş geldin.
İyi bayramlar.
Hoş bulduk. İyi bayramlar herkese.
Çocuğunla bayramlaştın mı? İlk bayramın değil mi?
İlk bayramım.
Ay.
Vallahi Allah herkese nasip etsin.
Ay. Elini öptürdün mü?
Ne güzel.
Daha bebek anlamıyor.
Olsun, şöyle alıp şöyle kendi kendine konser.
Yana öp diyorum, dudaklarım yanaklarım öpüyor hemen.
Oh canım benim maşallah ya.
Ay canım benim. Bu yeni bir türkü.
Bu yeni, evet ilk kez siz de dinlediniz.
İlk kez biz dinledik. Bizim aracılığımızla da ilk kez Türkiye dinledi.
Evet.
Sen Ardahanlısın.
Ben Ardahanlıyım. Ardahan'da doğdum. Kars, evet.
Karslı.
Şimdi bu eseri de yapmamdaki amaç, hani Ardahan'da doğdum ve hani Kars, Ardahan, Iğdır ne kadar il olup ayrılsa da bizim yüreklerimiz hep bir.
Tabii ki.
O yüzden hani vefa borcum da onlara. Bizim Kars'ın, Ardahan'ın, işte Iğdır'ın balı, kazı, kaşar peyniri biliyorsunuz çok güzel ve meşhurdur yani. Her gittiklerinde biz deriz ki işte gelirken bize biraz kaşar peyniri getir, işte kaz getir.
Kars'ın.
Ama diyorsun ki bulamıyorsun bazen mevsimden dolayı işte bulamadın, bütün ilçelerini saydım, selam getir diyorsun.
Selam getir diyorsun.
Kars kazı yediniz mi?
Harika. Biz de tüm selamlarımızı yolluyoruz.
Evet.
Sen mutlaka yemişsindir. Kars kazı.
Kaz yemedim ben.
Çok güzel.
Kars'ın kazı meşhurdur.
Aynen.
Sen bilirsin Bediye abla. Böyle kazları var ya, koyun gibi. Çok büyük kazlar böyle. Bayağı büyük kazlar.
Çok güzel. Öyle böyle güzel değil.
Yemedim.
Yani bir tadına bakan biliyorum zaten, evet.
Hemşerim bak, aynı yerde büyümüşsünüz.
Yok
O tabii
<laughs>
ben hiç gitmedim Kars'a.
ki. Olsun, senin de
Gitmedi, evet.
Babam memleket.
sonuçta yani var yani tohumlar da var tabii.
Babam memleket. Tohumu tabii.
Kars üçe bölünmüş, bu tek halinde kalmış. Kars, Ardahan, Iğdır
Ha ha ha.
<laughs>
komple kalmış.
Ha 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 ha.
Canımsınız.
O yumurta sonuna kadar devam edecek yumurta.
<laughs> Yine sataşıyor, görüyorsun değil mi?
Ya kötü bir şey söyledim sanki. Yumurta gibi çocuksun dedim. Öyle demezler mi Yudum?
Allah seni var ya.
Yumurta gibi deyince
Akıllısın, cin gibisin, yumurta gibi çocuksun dedim. Bana deve kuşu yumurtası diyor terbiyesiz.
Aa. Ay Allah seni ne diyeyim ben, değil mi?
Bir şarkı daha alalım, biz
Uğraşıyor sevdiğinden.
bir şey diyeceğim.
kavgaya gireceğiz bugün belli oldu.
Canım.
Şu şeyi benim okuduğum Esmesun Ayrılığı bir okusana sen.
Bayram bayram aramız bozulacak. Ne canım?
Okuyayım.
Onu mu okusun?
Alişan da canım benim, o çok güzel bir yürek, çok da güzel bir ses.
Çok. Yumurta gibi yüreği var maşallah.
Onu da <laughs>
Senin de öyle, senin de öyle.
Onu mu okuyalım?
çok da güzel yorumladı.
Onu al.
Onu okuyalım o zaman.
Sen de öyle. Onu oku be, Esmesun Ayrılığı.
Tamam, onu okuyayım. Tamam canım.
Geçen yıla damgasını vuran şarkı Esmesun Ayrılık.
Haydi bakalım.